Eve eskort çağırdım videosu. Bakın babamdan yediğim dayağı görün, zaten videonun kurgu olmadığını açık ara anlarsınız.
Sevgilin var mı? Varsa aldattın mı?
Ama daha öncesinden aldatmış olduğum sevgililerim oldu yani. Hiç sevmiyordum. Halen daha sevmiyorum kendisini yani.
Kendisiyle irtibatın var mı?
Yok, hiç yok yani.
Hiç yok. Bir ünlüye diss atmak istesen hangi ünlü olurdu?
Parmakla gösteriyorlar diye beni de parmakla gösteriyorlar bizim mahallede. Ama benim hiç hoşuma gitmiyor. Yalan, yalan söylüyor, inanma ona.
Videoların kurgu mu?
Video burada bitti arkadaşlar. Video burada. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sevgiline Dürüst Ol serimizin ilk bölümünü çekiyoruz. Bugün Uslanmaz Yasin'i alacağız. Konuk edeceğiz stüdyomuzda. Ona yalan doğruluk makinesinde sorular soracağız. Bakalım bu sorular karşısında doğru cevap verecek mi? Ben de merak ediyorum. Kendisi benim yakın arkadaşım olur. Ona hazırladığım mükemmel sorular var. Bakalım bu soruların karşısında ne cevap verecek? Ekranda çıkan katıl butonuna bizim kanalımıza katılabilirsiniz. Katıla özel avantajlarımız var. Katıla özel avantajlarını hemen şurada pan olarak koyuyorum. Bu arada çekilişlerimiz ve hediyelerimiz olacak. Çekilişlerden biraz bahsedeyim size. iPhone on dört, iPhone on beş ve iPhone on altı çekilişlerimiz olacak. Bu üç çekilişe katılmak için sadece üyelik kısmınızdan aile avantaj kısmına üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun yorum kısmına çekilişe katılmak istiyorum yazmanız yeterli olacaktır. O zaman hazırsanız videoya geçelim.
Bugün kendisinin bir konsepti var. Kendi YouTube kanalında, kendi sosyal medya hesabında yapıyor. Yalan makinesi ve ben hayatım boyunca hiç daha önce yalan makinesine bağlanmadım. Nasıl olduğunu bilmiyorum, etmiyorum. Buraya geldim, koltuğa oturdum. Benim bir damarımın üstünde bir tane kablo bağladılar. Buradan bilgisayara gidiyor. Bir de kalbimin üstünde bir tane var. Toplamda iki tane vücudumda kablo var. Bunlar buradan testleri mi onaylatıyor kankam? Bize birazcık açıklık verir misin sana zahmet mi?
Kanka bunlar nabızdan bir de kalp ritmine göre test ediyoruz.
Kesin çıkıyor mu peki?
Ee, kesin değil bu. yüzde doksan oranında doğru.
Hı hı. Arkadaşlar hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım. Ufak bir heyecan var yani, yalan söylemeyeyim. Sorular tamamıyla C K'ya ait.
Özel sorular.
Özel sorular soracakmış. Bakalım nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Bu videoya güzel bir like gelirse aranızdan birisini alıp burada yanımda konuk olarak oynatmak istiyorum. Konuk olarak yalan makinesine bağlatmak istiyorum arkadaşlar. Eğer ki bu videoya katılmak istiyorsanız yorumlara katılıyorum yazıp bu videoya like atmayı unutmayın. Evet şimdi Cekam tamamıyla sana bırakıyorum.
Kanka hazır mısın?
Hazırım. Ufak bir heyecan var ama.
Ee, çok ama çok riskli sorular var.
Sıkıntı yok.
Hazırsan o zaman ilk soruya geçelim.
Sen değil.
Kanka ilk sorumuz geliyor. İlk sorumuz en sevdiğin arkadaşın kim?
Tamam. En sevdiğim arkadaşım Berkan diye bir tane çocukluk arkadaşım var kanka.
İsim verebilirsin. Tamam.
Çok da severim kendisini.
Onu seviyor musun? Ee, arkadaş, gerçek arkadaşın olarak seviyor musun onu?
Ha, gerçek arkadaşım olarak. Berkan'ı şöyle söyleyeyim, ciddi anlamda hani sosyal medya apayrı bir şey. Çocukluk arkadaşım, dört beş yaşından beri beraberiz. Hala da beni arar, ben onu ararım ederim falan filan. Aile dostu gibi bir şeyiz yani. Kendisini severim yani. Sevdiğimi söylüyorum buradan. <laughs> Bakalım doğru mu çıkacak, yanlış mı çıkacak?
Cevap geldi şu an ama sen bakma istersen kanka.
Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Cevap hazır mısın?
Kankam Berkan'ı gerçekten de çok severim. Yani hala takipleşiriz, konuşuruz, ederiz. Basit bir soru bence.
Cevap doğru, basit. Cevap doğru.
Ben de bakabilir miyim bu arada?
Tabii bakabilirsin kanka.
Çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu.
Buradan soruları görebilirsin ama şu kısımları gösteremem.
Ha, şuradaki analizlerden dolayı oluyor.
Aynen.
Bu analizler, bu tarafta sorular.
Tamam. Niye sorulara bakmıyorum?
Sorulara bakmaman iyi olur.
Arkadaşlar çok garip bir şey ya.
<laughs>
Çok farklı farklı grafikler var ama bana burada şu kırmızı çıkınca çıkınca tamam anladım.
Tabii kırmızı çıkınca yalan oluyor. Yeşil çıkınca doğru oluyor.
Okey arkadaşlar, devam ediyorum.
Şimdi ikinci sorumuz, sevgilin var mı? Varsa aldattın mı?
Sevgilim yok ama daha öncesinden aldatmış olduğum sevgililerim oldu yani. <laughs> Hepsini de aldatmışımdır yani. Buradan hepsinde selam olsun. Bir daha olsa bir daha aldatırım. Allah çok...
Oha. <laughs> Arka planda.
Arkadan eski sevgilimden terlik geliyor arkadan.
<laughs>
Doğru mu moruk? Doğru mu?
Kanka doğru çıktı.
Açık ara, açık ara doğru.
<laughs> Doğru çıktı.
Tamam, bir sakin ol, sakin ol.
Yalnız dur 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 dur.
Doğru değil mi?
Doğru. Dürüstlük için bir alkış alalım.
Evet.
Kanka dürüstlüğün için tebrik ediyoruz.
Sağ ol kankam. Rica ederim.
Üçüncü sorumuz, bir ünlüye diss atmak istesen hangi ünlü olurdu bu?
Bir ünlüye diss atmak isteseydim hangi ünlüye diss atmak isterdim?
Şarkıda olabilir, videoda olabilir. Hala arka plandan şey geliyor.
Vallahi Aleyna, Aleyna Tilki'ye atmak istiyorum arkadaşlar.
<laughs>
Aleyna Tilki'ye diss atmak isterdim bu arada.
Aleyna Tilki. Neden Aleyna?
Aynen. Parmakla gösteriyorlar diye beni de parmakla gösteriyorlar bizim mahallede. Ben mahallede geçiyorum ama Uslanmaz Yasin geçiyor diyorlar yani. Ama benim hiç hoşuma gitmiyor. Kendimi çok etiket gibi hissediyorum. Doğru mu?
Kanka.
<laughs> Bunlara cevap veriyor mu böyle bu arada?
Hemen bakıyoruz. Tabii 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 tabii. Hemen bakıyoruz.
Ha?
Kanka doğru.
Ha? Tamam tamam al çorabını at, kokuyor amına.
Bekle. Cano dur ya dur.
<laughs> Tamam abi bir şey yapalım.
Atma bir şey atma lütfen.
Doğru mu?
Kanka doğru. Aleyna'ya diss atmak istersin.
Aleyna Tilki. Evet. Bir dönem ciddi anlamda böyle Aleyna'yı hiç sevmiyordum. Halen daha sevmiyorum kendisini yani.
Kendisiyle irtibatın var mı?
Yo hiç yok yani.
Hiç yok.
Aleyna'lardan nefret ediyorum.
Aleyna'ya buradan diss geliyor. <laughs> Soru da
Hiç yalan yok bak. Tereddütsüz üçte üç yapıyorum. Farkındasın değil mi?
fark ettim onu.
Sizin için.
Normalde bunlar basit sorular. İlerideki sorular çok zor olacak.
Eyvallah. Tamam.
Seni zorlayacak.
Eyvallah.
Dördüncü sorumuza geçelim istersen.
Gelsin abi dördüm. Bu arada sen oradan soruyu sorup şey yaptın ya, burada titreşim oluyor yani.
Titreşim oluyor değil mi? Tabii tabii normal o çünkü normaldir.
Bu normal şeyler değil mi? Tamam o zaman.
Dördüncü sorumuz, en sevdiğin rapçi ve en sevmediğin rapçi kimdir ve bunu açıklamasını verebilir misin?
Tabii ki de.
Olduysa gittiler, olanları gördüler, siyah döşek edindiler, yemin edince dinlediler, içten içe güldüler.
Abi benim en sevdiğim rapçi Sansar Salvo Ekin abi. Kendisini çok severim buradan. İnşallah güzel günler onu bekliyor olacaktır.
Ayık ol bayıkken de ayık bakar gözlerim.
En sevmediğim rapçi. Abi en sevmediğim Reçkol var mesela. Hiç şarkılarını sevmem.
Let's go.
Hiç bana hitap etmez.
Neden peki?
Hiç bana hitap etmiyor şarkıları mesela.
Şarkıları yüzünden.
Aynen. Hani ben şahsi kesinlikle kimseyle sorunum yok Allah'a çok şükür ama şarkıları kesinlikle bana hitap etmiyor.
Şahsi bir sorun yok.
Kendisi iyi bir insandır. Mükemmel bir insan olabilir. Bilmiyorum nasıl bir insan olduğunu.
Öyledir bilemeyiz.
Ama şarkılarını Reçkol'ün sevmiyorum. Mesela Çakal'ın bazı parçalarını sevmiyorum. Aga ben genelde old school seviyorum ya. Ben hala Sansar Salvo dinlerim, e, Sayan dinlerim, Karaçalı dinlerim. Anladın mı? Bunları şimdi bahsediyorum. Patron dinlerim mesela, anladın mı? Tabii ki de.
Patron dinlersin.
Bu bahsettiğim isimleri söyleyince şimdi oradaki çocuklar diyecek ki abi sen ne anlatıyorsun amına koyayım?
Çok iyi. Diss atıyorsun bana falan diyor.
Ha. Ha, ama işte arkadaşlar genelde ben halen daha old school dinliyorum.
<laughs>
Şu andaki kardeşlerimiz new school var mesela, Motive var.
Tabii tabii.
Uzi var, aralarında güzel isimler, Utku falan filan.
Utku. Tabii.
Yani bu isimleri arada sırada dinliyorum, yalan yok. Doğru mu yanlış mı?
Bu da doğru çıktı.
Biz, biz, bizde yalan yok.
Dörtte dört yaptın. Tebrik ediyorum gerçekten.
Biz, bizde yalan yok.
Bizde yalan yok hesabı. <laughs>
Ama yalan söyleyebilirim yani.
Bir tane ipnelik olsun diye söylemek istiyorum bu arada ya, yalan.
Ee, yüzde doksan olduğu için. Ya söyleyebilirsin, deneme amaçlı bir tane basit sorulardan söyle çünkü ilerideki sorular çok zor olacak, seni zorlayacak.
Tamam.
Söyleyeyim sana.
Sıkıntı yok.
Beşinci sorumuz, arkadaşına kazık attın mı hiç?
Aa, ben öyle bir insan mıyım moruk? Asla.
Kanka hiç görmedim öyle bir şey.
Asla. Hiç lügatımda değil.
Eminsin.
Kimse asla hayatta kazık mazık atmam yani, saçmalama.
Kanka ama bu e, sorunun cevabı yanlış.
Yalan söylüyor. İnan bana, bana inan.
Makine inanmıyorsun.
Bana inan.
<laughs> Sana inanayım ben.
<laughs> Attım attım kekere. Tanıdığınız isimlerin bir iki tanesini atmışlığım var yani. Ama onlar hak etti diye attım yani.
Hak ettiği için atmış. Bir dakika.
Bu arada gerçekten yalan muhabbetlerini böyle gösteriyor. Harbi farklı bir şey. Ben aranızdan birisini buraya bağlamak istiyorum ya. Çok farklı bir şey bu.
Kanka çok efsane şeyler var içinde.
Heyecan yaptım durduk yere bak.
Vallahi ben...
Kendi kendime gerilmeye başladım şu anda.
<laughs> Ama gerilmen lazım çünkü yedinci soruda e, altı ve yedinci sorular kritik sorular.
Eyvallah. Tamam.
Altıncı sorumuz, özlediğin birisi var mı?
Var.
Unutmadın.
Baba kedim var amına koyayım o yani öyle ya, insan çok seven bir insan değilim ya.
Kedi. İnsan olarak kimse yok.
Kedimi daha çok seviyorum.
Bu da doğru çıktı.
Eyvallah.
Yedinci sorumuz, videoların kurgu mu?
Video burada bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
<laughs> Bu videoda kurgu olmuş falan.
Şimdi Şimdi bak bu video nasıl, bak bu soru çok riskli bir soru, tamam mı?
<laughs> Tabii.
Benim YouTube'da bin beş yüz tane videom var. Yaklaşık dokuz yüz bine aşkın takipçim var. Allah hepsinden razı olsun, hepsine selamlar saygılar olsun. Lakin benim bin beş yüz tane videomda bazı videolarımın içerisinde ister istemez kurgu olmuş olabiliyor. Çünkü izleyici arkadaşlarımı eğlendirmek, güldürmek istiyorum. Bazı çektiğim videolarda kurgusuz olacağı seviyede olmadığı için ister istemez işin içerisine böyle giriyor.
Tabii ki.
Hiç kurgusuz videom var mı? İzlemek istiyorsanız kartlara ekleyeceğim. Eve eskort çağırdım videosu. Bakın babamdan yediğim dayağı görün, zaten videonun kurgu olmadığını açık ara anlarsınız. Nötr konuşayım yani, net konuşayım. Bazı şeffaf konuşayım, bazı videolarımda var.
Doğru. Direkt cevabı söyleyeyim. Doğru.
Ne ya?
Kurgu olduğunu kabul ettim. Bazı videoların tabii ki de.
Kesinlikle. Ya o kadar şey olmuş ki.
Bazı mesela reklam videoları var. Reklam videoları da kurgu oluyor bu arada.
Tabii bak o kadar şey olmuş ki bak takipçilerim benden önce fark ediyor videoların kurgu olduğunu, videoların dakikalarını yazıyorlar. Abi diyor bak şurada şu da tabii tabii o öyle takipçilerim var abi diyor şurada şu dakikada diyor bak diyor şöyle bir şey olmuş diyor.
Kaçıncı dakikada bu oldu? <laughs>
Ben bir açıyorum aa diyorum ulan helal olsun çocuğa nasıl takip et. Evet devam edelim.
O zaman kanka sekizinci soru. Sosyal medyadan aylık ne kadar gelir kazanıyorsun?
Çok güzel soru, yıllardan beri sorulan soru. Bak ben iki bin on beşten beri iki bin on beşten beri YouTube yapıyorum.
Kanka ben de merak ediyorum bu an şu an.
iki bin yirmi beşteyiz. Yaklaşık on sene oldu. on senedir sorulan soru YouTube'dan kaç para kazanıyorsun? Ben bu soruya net bir cevap vereceğim. Kendi aylık kazancımı söylemeyeceğim sizlere arkadaşlar. Çünkü bu değişen bir rakam. Ama Türkiye'deki Türkiye'deki YouTuber'ların direkt size ne kadar kazandığını söyleyeceğim.
Ortalama bir şey söyleyebilirsin.
bir milyon görüntülenmeye sekiz dakikalık videolardan arkadaşlar bir milyon görüntülenmeye bin beş yüz iki bin dolar arası para alıyoruz. Eğlence içerikleri. YouTuber'ların toplam izlenmeleri, yani aylık olandan bahsediyorum. Adam bir gün video atmıyor, her gün video atıyor. Bir ay boyunca toplamda otuz milyon olunca bu da ister istemez otuz otuz beş bin dolara tekabül etmiş oluyor arkadaşlar.
Tabii tabii.
Yani C P M oranına bakın.
C P M'e göre de değişiyor. Tabii.
Yani kimsenin aylık şu kadar kazanıyor, bu kadar kazanıyor'una bakmayın. Enes Batur adam iki senedir video atmıyor. İnancınız olsun iki senedir atmadığı benim kanalımdan tutun hani çevremdeki arkadaşlarımın YouTube kanallarından daha fazla kazanıyordur kanka.
Tabii kazanıyor.
Hani o derece bir gelir kaynağı var. Sen ne kadar üretirsen o kadar kazanırsın. Bu işin mantığı o.
Doğru, tabii ki öyle.
Yani bu kesinlikle ürettikçe kazanırsınız arkadaşlar.
Önemli olan üretken olmak. Tabii ki.
Üretmedikçe kaybedersiniz. Bu işin raconu budur yani.
Aynen öyle.
O yüzden size bir şey veremiyorum.
Ama şöyle bir şey, sorunun cevabını almam için senin ortalama bir kazancının rakamı lazım.
Fiyat veremiyorum.
Bir ortalama söyle.
Ya Uslanmaz Yasin kanalıma.
Tam aynen öyle.
Çünkü ben farklı gelir kaynaklarım var. Yani Uslanmaz Yasin'den çok bir şey kazanmıyorum arkadaşlar. yirmi beş milyar para, yani yirmi beş otuz milyar arası Uslanmaz Yasin'in gelir kaynağı.
Ortalama.
O da zaten hani hiçbir şey yani benim evimin kirası yirmi milyar. Sen biliyorsun Y K.
Biliyorum.
O yüzden hani para kazanmak isteyen arkadaşlara sesleniyorum. Yabancı YouTube kanalı açın, yabancı içerikler üretin. Çünkü Türkiye'den izlendiğinizde Türk lirası kazanıyorsunuz. Farklı ülkelerden izlenince dolar bazlı kazanıyorsunuz. O yüzden ben şu anda kendi Uslanmaz Yasin'ime video atmaktan ziyade diğer yurt dışı kanallarıma video atıyorum ki oradan dolar kaynaklı daha fazla para kazandığımız için.
Yani C P M'i daha fazla olduğu için.
Ya para kazanmak isteyen arkadaşlara sesleniyorum. Yani milletin işinde çalışmaktan ziyade gidin kendi işinizi yapın arkadaşım.
Aynen öyle. Kanka hazırsan cevaba geçiyorum. Sorunun cevabı yanlış.
Ya kanka bunun yanlış olması normal çünkü çok değişken bir cevap verdim o yüzden.
Değişken bir şey olduğu için ha, ben de biliyorum bir şeyi.
Hani üç aşağı beş yukarı bir cevap verdim arkadaşlar.
O yüzden bunun pek de şeye olmuyor. Cevabı çıkmış sayılmıyor. O yüzden hazırsan dokuzuncu soruya geçelim.
Sorun değil. Tamam.
Kanka neden uslanmaz Yasin? Bu bir soru değil. Sadece öylesine soruyorum.
Tamam. Neden Uslanmaz Yasin? Sene iki bin on dört iki bin on beş benim ilk YouTube kanalımın ismi R Yasin Güney. Yani Uslanmaz diye bir şey yok. Yani benim gerçek ismim Yasin değil bu arada. Farklı bir ismim var. Hani YouTube kanalımın ilk ismi benim gerçek ismimdi. Ben bir zamandan sonra böyle sürekli şaka videoları yapmaya başladım, tamam mı? O kanalda böyle beş altı bin abone oldu. Babam da bana böyle sürekli şey diyor. Sen uslanmazsın falan filan, senden böyle şey olmaz falan filan hesabı.
Uslanmıyorsunuz. <laughs>
Ben de dedim ulan dedim herkes dedim böyle kendi isimlerini koyuyor, tamam mı? Ben dedim bir tane nickname olur, mahlas oluşturmak istiyorum.
Farklılık olsun dedim.
Kendime ait bir şey olsun istedim. Ne yapsam ne yapsam böyle yaramaz, cart, curt falan filan.
Kışkırtma videolarından dolayı
Ha bir de kışkırtma videoları falan o dönem çok fazla çekiyorum. Baktım babam da arkadan bağırıyor sen uslanmazsın oğlum falan. Ben dedim ben uslanmaz Yasin dedim. O gün bugündür uslanmaz Yasin'iz yani.
o gün bugün uslanmaz. Çok iyi. Son sorumuz bu.
Tamam. Son sorumuz.
Aynen son sorumuz.
Aa.
Ünlülerden birini yok etmek istesem bu hangi ünlü olurdu? İlk isim alalım.
İsim alalım güzel. Ünlülerden birisini yok etmek istesek. Abi ünlülerden birisini yok et. Bu sanatçı olarak ya oyuncu da olabilir, sanatçı da olabilir, YouTuber da olabilir.
Sanatçı olarak olabilir, oyuncu da olabilir, YouTuber da olabilir. Tabii.
Güzel soru. Yok etmek ha? Abi niye yok ediyoruz ya durduk yere?
Yani istemediğin hayatında, hayatta olma, hayatta ol, olmasını istemediğin bir insan.
Bu soruyu cevaplamak.
Öyle düşün.
Allah Allah.
Yani hasımın var mı mesela ünlülerden?
Odur ya benim o derece yok ya Allah'a çok şükür. Ya kim yürüdüğüm hiç kimse yok. Herkesin işi gücü rast gitsin.
Sevmediğin diyelim.
Ya yok etmek demek de.
Sevmediğin diyelim.
Yani sevmediğim falan filan şey yapıyoruz.
Soruyu değiştirdi arkadaşlar. <laughs>
Yani arkadaşlar yok etmek çok farklı bir şey şimdi. Bu yok etmek Abi.
Ya şöyle hayatta istemiyorum bu adamın olmasını. Niye geldi ki bu hayata?
Sosyal mühendis.
<laughs> Oha.
<laughs> Yok yok şaka şaka.
<laughs> Ben de kendisini sevmiyormuş.
Yok şaka.
<laughs>
Şey var ya. Testo Taylan var. <laughs> Yok lan yok yok Testo Taylan'a söylemeyin.
Testo Taylan herkes saydırıyorsun.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yok etmek demek de içeriklerini görmek istemediğim diyeyim.
Heh yani.
İçeriklerini tamamen kaldırmak istediğim diyeyim. Aras Karanfil var abim. Sevmiyorum adamın böyle ne bileyim içerikleri ağır kurgu gözüküyor, anladın mı? Çok böyle yapmacık geliyor bana. Hani birazcık böyle gerçekçilik verse belki okey diyebilirim.
Kanka cevap doğru.
Doğru olması lazım çünkü bütün <laughs> nefretimi döktüm burada ya.
Çünkü döktüm, baya baya döktüm. Hiç beklemiyordum böyle.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bu arada çok gerçekten farklı bir içerik oldu benim için de arkadaşlar.
<laughs>
İlk defa yalan makinesine bağlandım. Ya, kankam güzel bir şuranın cızırtılmaları sürekli böyle bir şey yapıyor.
Nasıl bir his peki kanka? O normal çünkü e, tabii tabii nabız ölçü işte normal.
Büyük ihtimalle nabızı ölçüyor burada. Onun dışında herhangi bir rahatsızlık yok. Çok da eğlendiğim bir video oldu. Buradan arkadaşlara seslenmek istiyorum. Aranızdan bir kişiyi YouTube yorumlarımda katılıyorum yazıp like atan birisini yanıma oturtturmak istiyorum. Ceka çok teşekkür ediyorum sana da.
Rica ederim kardeşim geldiğin için.
Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.